Herkese bir kez daha merhaba arkadaşlar. ETS 2'deyiz ve 40'ta devam ediyoruz. Bugün altımızda Fiat Doblo var. Gördüğünüz gibi sarı taksimizde arkadaşlar bugün taksici olduk. Bozkurt Taksi artık açıldı. İlk müşterimiz hemen bizi aradı. Telefonla acilen otogara gitmesi lazımmış. Ve bakın şu an İstanbul'da yoğun bir trafik de var. İstanbul'un her zamanki hali. Şöyle bir haritayı açalım önce. Bakın bizi aradılar sayın müşterimiz ve bulunduğumuz yer şurası. Gideceğiz İstanbul'da. Harem otogarının arkadaşlar acilen otobüsü varmış. Sefer başlayacak birazdan. Hemen bizim de o yüzden oraya gitmemiz lazım acilen. Evet arkadaşlar, İstanbul trafiğinde bakalım oraya gidebilecek miyiz? Büyük ihtimalle burada fazla trafik olmaz ama otogara yakın bir yerde orada trafik olacağını düşünüyorum ben. Hemen başlayalım bakalım. Çıkalım yolumuza. Araç TRZ Pro'ya ait. Açıklamada linki olacak. İsteyenler oradan indirip kullanabilir arkadaşlar. Evet. Şöyle bir ilk müşterimizi aldık. Gidelim bakalım. Minibüste geçiyor. Hadi abi sana geç abi. Haydi bismillah. Valla trafiği 10 yaptım. Maksimum biliyorsunuz zaten. Bakalım otogara gidebilecek miyiz? Aslında çok da fazla hızlı gitmek istemiyorum. Sonuçta arkamızda yolcu var. Ona kadar acele etse de
Sola dönmeye hazırlan.
o kadar hızlı gidemeyiz. Derken zaten hemen şu an bakın durduk artık. Evet, ilk trafiğimize denk geldik.
Sola dön.
Bu ne yapıyor? O da mı taksi ya orada? Korsan mı yoksa bu? Oraya park etmiş. Evet bakalım. İstanbul trafiğinde gidebilecek miyiz otogara? Onlar büyük ihtimalle Çanakkale'ye gidecekler. Oradan Harem'den Bandırma, oradan Çanakkale. Hocam bir geçseydim be.
Sağa dön.
Eyvallah. Baba yine trafiğe denk geldik abi. Malum İstanbul'un trafiği. Köpek de kafa sallıyor bu arada bize. Ey canım benim.
Abi hadi biraz daha acele be. Hadi bak saat geliyor. Gitmemiz lazım. Biraz bastım gaza. Zaten yine birazdan durabiliriz ileride. Çek sağa, çek sağa, hadi devam et. Hadi be abicim be. Taksi daha yeni arkadaşlar, sıfır. Taksi durağımızın ilk aracı. İyi, şu anda güzel gidiyor yol. Aşırı bir yoğunluk yok ama ileride ne olur tabii onu tam bilemem. Normalde o tam otogar civarı bayağı bir orası yoğun oluyordu. Sonuçta orada bir dünya otobüs kalkıyor. Binenler inenler.
Sağda kalın ve sonra sağa dönün.
Şunu açalım da abi gidelim ya.
Sağa dönün.
İyi geldik, iyi geldik yine. Buralar sakin. Abi şu HGS'den geçelim biz ya.
Sağdan devam edin.
Evet. Şimdi birazdan yine böyle otobanlar boş da şehir merkezleri biraz kalabalık olabilir. Hocam bak 120'ye geldik. Daha fazla gidemem abi.
Aman abi aman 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 aman. Erken geldik ya. Bu nasıl bir yoğun trafik abi?
Döner kavşakta ilk çıkışı kullanın.
Evet arkadaşlar, dediğim nokta bakın burası. Burası bayağı bir böyle gidenler gelenler. Karman çorman abi. Otogara geldik. Asıl ihtiyaçtan bakın burada arkadaşlar. Trafik yoğun, burası yoğun. Ben şöyle kenara park edeyim. Evet. Bozkurt Taksi güven taşır. Şöyle arkadaşlar otogara geldik. Birazdan otobüste kalkar. Çanakkale'ye doğru gider. Baksana trafiğe abi. Buraya bak. Maşallah. Kavşak olduğu için böyle yoğun. Evet arkadaşlar, taksi yolculuğumuz burada sona erdi. Umarım beğenmişsinizdir. Araç modu açıklamada olacak. Fiat Doblo sarı taksimizle bugün de gelmiş olduk. Kendinize iyi bakın. Hoşçakalın. Görüşürüz. Bay bay.